Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Soccer MSL'de arkadaşlar Türkiye'mizi temsil edeceğiz. Arkadaşlar başlayalım. İlk maçımız İrlanda ile olacak. Türkiye'mize başarılar diliyoruz. Spiker yok bu arada. Spiker benim. Çok güzel bir spiker yapacağım. Hadi bakalım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başladık. Şimdi Selçuk İnan. Verdi pasını İsmail Köybaşı. Oradan Emre Çalık. Çolak. Şimdi oradan bir pas Arda Turan. Arda gitti. Arda uzaklardan bir şut. Sonra kaleci Westwood. Ne? Westwood. Evet, 9. dakikadayız. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Ver pasını Burak Yılmaz'a. Burak gidiyor. Burak. Dufi ile karşı karşıya. Dufi başarılı. Odovda. Ertuğrul kaptı şimdi Hakan. Hakan gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Olmadı. Odovda. Ready. Brady gidiyor. Sol kanat, sol sağdan Brady. Odovda. Odovda. Odovda gidiyor. Odovda son anda İsmail. Bravo. Evet, kaptırdık orada. Odovda. Odovda verdi pasını. Ligidi son anda bir müdahale. Bravo. Gidiyoruz. Emre Çalık. Emre Çalık'tan biraz ama bırakması gelmiyor. Kaan Ayhan uzaklaştırdı. Oşe'ya. Oşe'ya kendi kalesine. İşte bu. 1-0 oldu 43. dakika Oşe'ya. Bakın burada geri bir pas kaleye, kaleciye. Burada Oşe'ya. Burada kaleci dokunla tutamadı. İşte 1-0 öne geçiyoruz. Hadi bakalım. Ve daha maç devam ediyor. Arthur. Arthur bu arada her yerde polis geçiyor. Evde kalın. İkinci yarıya devam ediyoruz ve 1-0'lık üstünlük var. İkinci yarıda sizlerle ve ikinci yarı başladı. Şu an içinde. Evet. Mitchell'lık başladı. Arthur. Arthur. Arthur verdi pasını Odovda. Odovda kaptırdı şimdi Şener. Şener. Lupi. Kendi kalesine mi? Hayır. Westwood. Westwood. Selçuk İnan. Uzaklaştırdı topu. Şimdi Burak Yılmaz vurdu. Sandım müdahale. Arthur.
Brady. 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 Arkadaşlar bu oyunda bir de ligler var. Türkiye, İspanya olsun. Onlar bunlar bu arada bir vuruş direkten geldi. Bir vuruş topu ağlara gitti. Odov da topu ağları gönderiyor. İrlanda skoru 1 bile getirdi 65. dakika. Çok talihsizlik bir gol yedik. Olsun, belki gol atabiliriz. Devam edebiliriz. Şimdi Hakan. Hakan. Beyler. O da orada. Son anda Emre Çalık. Uzaklaştırdık topu. Şimdi elinde kaldı. Cengiz. 2-1 yakalandı İrlanda. Cengiz. Vurdu ve gol! Cengiz Ünder. Mükemmel bir gol atıyor. Harika bir gol atıyor Cengiz Ünder. 73. dakika 2-1. Emre Çalık dikledi. Mükemmel bir gol atıyor Cengiz Ünder. Arthur verdi pasını. Get it. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bu ligde bunlar lig var arkadaşlar. Neydi onun adı? Süper Lig, İspanya Ligi, İtalya Ligi, İngiltere Ligi, bir sürü ligler var. Bu arada boş kalan top alamadı. Megikedi Selçuk'un uzaklaştırıyor. Oşeya. Onlarda da video atabilirim. Yorumları yazın hangi takım olsun diye. Oradan da devam edebilirsiniz. Bu arada Burak Yılmaz vurdu son anda kaleci. Brady. Orta çevre maç bitiyor. 2-1 kazanıyoruz. İlk maçı, ikinci maçta sizlerleyiz. Bekliyoruz ikinci maçı. Bekliyorum. Evet, ikinci maçta arkadaşlar 2000 üstünlüğümüz vardı. <clears throat> Maçta beraberlikle ayrılacağım ya da kazanacağım. Evet, ikinci oyunlar başlayacak. Yine Fenerbahçe diyorum ya. Yine Türkiye'mize başarılar. Brady. Brady. Verdi pasını Arthur. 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 Offside. İki kez offside'da. Şimdi offside kullanıldı. Kaleciye doğru. Volkan Babacan. Dikledi. Şimdi Burak Yılmaz. Burak gitti. Burak. Verdi yanındaki Cengiz Ünder'e. Cengiz. Baktı o içeriye. Gördü arkadaşlarını. Orada içeriye şimdi. Bir vuruş olan Arda Turan'dan gelmedi. Şimdi Emre Çolak. Uzaklardan vurdu. Son anda kaleci. İkinci pozisyon Cengiz. Cengiz Arda.
Al Cengiz. İşte bu. İşte bu Cengiz. 2-3-1 1-0 oldu. 3-1-0 oldu Cengiz. İşte bu. Adamsı Cengiz. Santayla devam edecek oyun. Ve başladı. Arthur. Arthur. Brady. Şey ya. Kaptırdı topu şimdi Cengiz Ünder. 3'e 2 yakalandı İran'da. Cengiz orta bir vuruş dışarıya. Cengiz vurdu son anda kaleci. Şimdi Kaan Ayhan. Kaan Ayhan verdi pasını. İsmail. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. 3-1 oldu, 2-0 oldu Burak Yılmaz. 2-0 oldu Burak Yılmaz. Burak Yılmaz attı, 2-0 oldu arkadaşlar. İrlanda çöp. Bizim için İrlanda ne? İrlanda kimmiş? Türkiye ezer geçer onu. İşte bu. İşte bu. Evet, santrale devam ediyor oyun. Arthur. İşte arkadaşlar Türk'ün gücünü görüyorsunuz. En kötü oynayışıma rağmen mükemmel oynuyor arkadaşlar. Uzaktan çok güzel vuruşları var oyuncuların. Şimdi Burak Yılmaz. Haydi. 3 mü geliyor? Burak Yılmaz geliyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Orta içeriye ama orada kimse yok. Aldı Hakan. Vurdu son anda kaleci. Vurdu son anda kaleci. Arkadaşlar bu da bölümü gelecek bu arada. Son zamanlarda bir sürü bölümler yapıyorum arkadaşlar. Seviyor musunuz bilmiyorum. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz var. 5-1 yani skor. Evet şimdi Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Oy, direkte patladı. Cengiz Ünder'in nefis bir şutu direkte patladı. Ne yapıyorum lan? Abi nere faul ya? Havada çelme taktım. Faul diyor hemen. Taç. <laughs> Selçukcuğum.
Dışarı attın.
Niye attın? Yanlışlıkla ben attım. Orta tarafa atacaktım. Allah kaptırdı. Koleman. Koleman. Meyler. Meyler son anda. Çolak. Alabilirsin Burak. Burak alabilirsin onu. Pres yap. Alamadım. Koleman. Doyle. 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 Bir dakika. Top dikledi. Orada kaptırdık Odovda. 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 Vurdu. Top döndü. İkinci pozisyon bir vuruş. Kaleci Volkan başarılı.
Evet. Son anda bir müdahale var. Odov'da. Orta içeriye doğru offside değil mi ya? Ayhan dışarı gönderdi mi? Hayır. Son anda bir müdahale ama taç. Taç İrlanda'nın. Ve maç bitiyor. Nefes kesen bir Türkiye İrlanda maçında 5-1 galip ayrılıyor. 5-1 derseniz 2-0 yendik. Diğer maçta 3-1 yendik. Bu oluyor 3-2 daha 5-1. Evet. Şimdi ise playoff turu ikincideyiz. Türkiye kim? Hollanda. Bak bak. Türkiye Hollanda'yla kaç kaç kalmıştı? 4-1 kalmış değil mi? 3-1 miydi yoksa? Hatırlamıyorum ya. Yeni zaten. <clears throat> Evet başladık. Selçuk İnan ver basın İsmail. Bak Robben var. Kaptırdı topu şimdi. Selçuk İnan. Selçuk İnan. Emre Çolak. Emre Çolak. Son anda bir müdahale Martin. Çolak. Hartnell. Petrol. Ayran Robben. Ayran demişim valla. Ayran Robben dışarıda son anda bir müdahale mi? Alamadı taç. Uzaklaştırıyoruz şimdi topu. Arda Turan. Uzaklardan doğru. Alabilir misin Burak Yılmaz? Alamazsın. Burak Yılmaz çok yorgun. Hemen direkt maç yapıyorlar. Arjen Robben. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitireceğim. <clears throat> İkinci videomuz gelecek hemen direkt saniyesinde. Arjen Robben. Robben. Orta içeriye şimdi. Son anda bir müdahale. Bir korner daha. Çolak. Şimdi Çolak. Çolak şimdi orta içeriye. Burak Yılmaz. Haydi çıkalım. Çıkamadık ya. Schneider. Kaan Ayhan. Uzağa doğru. Lind. Top ağlara gitti. 39. dakika kendi kalesine attı Blind. Oğlum playoff turundan da bir kendi kalesine gol atmayın ya. Evet.
Klassen. Klassen. Arda Turan. Arda. Arda verdi pasını Burak Yılmaz. Haydi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. 2-0. 2-0 Burak'ın golü. 2-0 oldu. 2-0 oldu Burak Yılmaz. 45. dakika. 2-0 oldu. Burak Yılmaz'ın golü 2-0. Ve maç bitti. İlk yarı bitti. Maç bitmedi. İlk yarı bitti. Evet şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Klassen. Zeglar. Şimdi Şener Özbayraklı. Şener dikledi. Bulamadık orada. Schneider. Schneider. Zeglar. Hakan. Şu anda bir müdahale. Wijnaldum taçı kullandı hemen. Zeglar. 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 Arda. Arda topu dikledi. Evet. Şimdi Burak aldı. Haydi Burak. Burak. 3 mü geliyor? Burak Yılmaz. Son anda bir müdahale Martin. Zeglar. Selçuk İnan. Selçuk. Çok güzel bir vurdu. Hadi gol. Kilesen. Oradan bir de gol atıyormuş arkadaşlar. Başlık çıkıyormuş. Ama çıkmadı başlık. Haydi Burak, başlık çıkart bize. Öyle başlık mı çıkartılır oğlum? Evet arkadaşlar, ilk maçı biz... Bu ilk maç değil mi? <clears throat> Bence bu ilk, aynen ilk maç. Bu arada arkadaşlar yanımda Mehmet var. Yorumcumuz. Şu an maç nasıl? Türkiye çok iyi. Şu an tozunu öttürüyor değil mi? Türkiye. Bu arada evet diyor. Klassen, Veltman, Veltman.
Vurdu, gol oldu.
Veltman vurdu. Orta içeriye gelmedi. Şener uzaklaştırdı. Şimdi Burak Yılmaz. Ve maç bitti. Evet, maç bitti. Kaydım burada. <laughs> Maç bitti arkadaşlar ve video da bitti. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.